Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz küçük pratik bir elektrik süpürgesi var. Bu videoda aslında sadece süpürge üzerinden değil, saç kurutma makineleri içinde veya küçük saç düzleştirici gibi küçük ev aletlerinin bazılarında meydana gelen özellikle şu dip kısmında kablonun bir anda patlaması, patlama sesi duymanızın sebepleri neler? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle sonrasında bu süpürgenin içini açıp e, detaylı olarak buradan da göstereceğiz. Saç kurutma makinelerinde yine şöyle göstereyim. E, saç kurutma makinelerinin de şu dip kısmından genelde hani böyle haberlerde falan televizyonda duyabiliyorsunuz. Saç kurutma makinesi patladı, alev aldı elinde gibi veya işte aynı şekilde küçük e, kettle, çaydanlık gibi, ütü gibi şeylerde de böyle e, haberler veya videolar görebiliyoruz. Bunların sebebi arkadaşlar ne süpürgenin, ne saç kurutma makinesinin ya da ne ütünün, kettle'ın patlaması değil. Çoğunluğu değil en azından. E, büyük çoğunluğu kablo patlamasıyla alakalı. Kablo da patlamıyor esasen. Sadece oradan ark meydana geldiği için e, kullanıcı bunu haliyle patlamış e, olarak algılayabiliyor. Tabii ki işin içinde olmayanlara bu normal bir şey. E, bundan örnek göstereceğim ben size. Söküp de göstereceğim gene. Bu kablo da yine müşteri kullanırken patlamış. Evet, şu an görebiliyorsunuz bakın kararmayı. Şurası yoğun şekilde kararmış durumda arkadaşlar. Kabloyu da görebiliyorsunuz bakın şu an. Kablo yanmış, şurası yarık. Bakın gördüğünüz gibi tornavidanın uç kısmında. E, bu hem yarık var hem de bakın bu tarafta kararma mevcut. Bu kararmanın ve bu yarılmanın sebebi arkadaşlar bu kablo dip kısımdan genelde kullanım esnasında sürekli hareket ettiği için süpürgeyi kullanırken, saç kurutma makinesini kullanırken burası sürekli hareket eden bir bölge ve bunların bazılarında plastik koruyucu olsa da birçoğunda yok. Direkt kablo bu kısma girer ki koruyucu olduğunda bile olabiliyor bu. Hareket özellikle saç kurutma makinesi gibi küçük cihazlarda daha fazla olduğu için özellikle sürekli böyle oynatıp çevirdiğiniz için bu bildiğimiz şu dışarıdaki gördüğünüz kablonun iç kısmında iki tane daha ince kablo gider. Şimdi bunu açıp göstereceğim size. Bu kabloların içerisindeki kablolar birbirine dışı soyulup kırılıp temas ettiği zaman elektriğin gidip geldiği iki kablo, iletken kablo birbirine temas ediyor ve birbirine temas ettiği anda kısa devre dediğimiz sigorta atma olayı meydana geliyor. Şimdi bu içini açıp bir gösterelim nedir ne değildir. Evet arkadaşlar, süpürgemizin kapağını açtık. Bu arada kapağı açmadan da vidalarını da göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi olmak üzere. Zaten görürsünüz vidaları ama bunu açmak isteyenler de olursa bu video bahanesiyle onu da göstermiş olalım. Açarken dikkat edin. Şurada mandalın olduğu yerde yay var. Hani yukarıya doğru veya sağa sola yayı kaybetmeyin, şu yay. Sonra aramayın. Süpürgemizin kapağını açtık ve o meşhur patlamanın olduğu yer şu dip kısmı arkadaşlar. Kablo buradan girdiği için bakın tam oynak hareket eden kısmı. Kablomuzu şu an görüyorsunuz bakın. Şurayı şöyle ayırdığımda kablonun tam kırılan yeri şurası arkadaşlar bakın.
Kablo buradan şöyle biraz daha geri çekeyim, odaklayabilirsem net görün. Kablo buradan kırıldığı için tam şu uç kısmından e, hani nasıl kırılıyor onu da söyleyeyim size, daha detaylı anlatayım hatta. Şurayı bir keselim önce. Şöyle biraz şuradan alayım. Kablomuzu kestik. Bunu şimdi tekrardan bağlayacağız. Bir de odaklayabilirsem ben size burayı daha net göstermeye çalışacağım ama. Evet arkadaşlar, şöyle odaklayabildik. Şu an gördüğünüz bakın tam kablomuzun patlayan, ateş atan yeri burası arkadaşlar. Bu neden ateş atıyor? Bunun içinde normalde arkadaşlar şöyle ben size kesip de göstereyim. İki adet, yani bir giden bir de gelen kablo mevcut. Bunu zaten şu an muhtemelen oradan koptuğu için şurayı soyunca o yanan patlayan yeri şu an açıyorum bakın. Oraya geldiğimizde kablo muhtemelen yerinde değil. Evet, gördüğünüz gibi bakın kablo koptu. Normalde bu kopmaması gerekiyor. Bu kablo aynı şekilde şu içinde görmüş olduğunuz diğer kabloya temas ediyor arkadaşlar burası. Bazen temas ediyor, bazen etmiyor birbirine. Burası sürekli hareket ettiği zaman, kırıldığı zaman ark yapıyor arkadaşlar. Yani bir elektrik kaynağı gibi düşünün. Kablolar birbirinden koptuğu zaman birbirine temas edip ayrılıyor. Temas edip ayrılıyor siz hareket ettirdikçe. Ve temas her ettiğinde elektrik akımı olduğu için oradan şase yapıyor. Ateş atıyor ve bazen patlayıp bazen diğer tarafa temas edip diğerini de yakıp sigorta yaptırıp kısa devre yaptırabiliyor. Bazen kendini yakabiliyor. Bu patlamanın sebebi bu arkadaşlar. Yani kablomuz hareket olan kısmından, dip kısmından sürekli oynaya oynaya zayıflıyor. Zayıfladığı için içerideki teller, bakır teller kablonun içindeki zamanla kopa kopa, içinde on tane tel varsa bunun, onu da şöyle göstereyim daha da net anlayın. Kablomuzu açtık bakın, kablonun içinde bu bazıları bakır bazıları alüminyum olabilir ama geneli bakırdır. Burada bir sürü tel var bakın, on beş yirmi tane, şu an tek tek saymayacağım ama bu teller zamanla hareket ede ede kopuyor. üçü kopuyor, beşi kopuyor, onu kopuyor derken en son hiç tel kalmıyor birbirini tutan ve ayrılıyor ikiye. Sonrasında birbirine değdikçe, hareket ettikçe ark yapıyor. Bu şekilde patlama sebebi budur arkadaşlar. Bunların böyle bir sorununuz varsa, böyle bir süpürgeniz varsa kendiniz süpürgenizin içini açarak bunu tamir edebiliyorsanız tekrar rengi rengine düzgünce patlak olan yeri keserek bağlayabilirsiniz. E, içeride başka bir yere arıza vermediyse kısa devre yapıp da bu şekilde sorunu çözebilirsiniz. Pratik süpürgeniz varsa veya e, saç kurutmadır, küçük ev aletleriniz varsa o şekilde çözebilirsiniz. Saç kurutmadır, ütüdür, kettle'dır, bunlara biz bakmıyoruz bu arada. Onlarla alakalı bazen soranlar oluyor. Bilginiz olsun. Bizim en küçük baktığımız bu tarz elektrik süpürgeleri. Ondan sonrası beyaz eşya grubu. Video harici bilgi için lütfen e, aramayalım. Görmeden çünkü videodan farklı bir bilgi veremiyoruz. Cihazı iş yerimize getirirseniz burada bakıp bir şey söyleyebiliriz. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Videolara beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı ve paylaşmayı unutmayalım.